Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5 saniye challenge oynuyoruz. Hadi başlayalım. Yap. Mesela aklıma çok güzel bir şey geldi. 5 saniyede hızlıca ya da normalce ittir gitimi sürerek, yani scooter'ımı sürerek 5 saniyede gelmeye çalışacağım. Şöyle saymaya başlayayım ben. Tabi görünmüyorum şu an. He, şu an görünüyorum arkadaşlar. Sayacağım ama hızlı değil. Normal bir şekilde. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 4 saniyede geldim. Yani bu eli kazandım. Bu ittir gitimi tekrardan süreceğim. Acaba kaç saniye duracak? Yani olacak. Şöyle arkadaşlar. Şöyle sayacağım. 1, dur. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 4.